Evet arkadaşlar. Nisan 3 2020. Sarot Şu anda garla bekmez gardık. Ee, yiyoruz. Ağzımız şu ağzımızı şüttü. Berbat. Soğuk. Gerçekten çok soğuk ha. Ortalık güneşli ama yine de ağzımız üşüdüyor. Yayla çok güzel. Şu anda güneşli. Dedik ki bir karla bekmez karalım. Şuna bak ya. Biz yemeye devam edelim. Sonra görüşürüz.